Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, merhabalar. Konumuz cümleden çıkarılabilecek kesin yargıyı bulma. K P S S direkt böyle bir soru gelmeyebilir. Böyle her yıl sorulan bir soru tarzı değil. Bazen bazı yıllarda karşımıza gelebiliyor ama her yıl her yıl sorulabilen değil. Ama orada bir dur, hemen kapatma. Durun arkadaşlar. Bu tarz soruları çözdükçe inanın bana paragraf netleriniz artacak. Bu tarz sorular senin nefsine hakim olmanı, cümleye, parçaya duygunu katmamayı öğreten soru tarzıdır. O halde hadi başlayalım. İki, cümleden çıkarılabilecek kesin yargıyı bulma. Hocam nasıl sorular bunlar? Yani Ö S Y M şöyle bir cümle veriyor güzel öğrencim. Bir cümle veriyor ve soruyor. Yukarıdaki numaralar, pardon, yukarıdaki cümleden aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılabilir diyor. Tamam. Şimdi aa bak aklıma ne geldi? Hep verdiğim bir örnek var. Diğer videolarımda da var. Hiç de e, üşenmeyeceğim ya da hiç de vazgeçmeyeceğim. Bu örneği hep vereceğim arkadaşlar. Mesela sınıftayız. Sınıfta şöyle bir soru çıktı karşımıza. Soruda diyor ki Kanuni Sultan Süleyman denilince, Kanuni denilince, Sultan Süleyman kısaltayım. Kanuni denilince akla kim gelir? Akla Hürrem Sultan gelir. Hürrem Sultan gelir. Şöyle bir cümle verilmiş soruda, testte. Bu cümleden, okuyun bir daha. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Şıkların birinde de şu var. Kanuni ile Kanuni ile Hürrem aynı yüzyılda yaşamıştır. Aynı yüzyılda yaşamıştır yargısı var. Şimdi şu an ekranları başında beni dinleyen öğrencilerime soruyorum. Şu cümleden, yukarıdaki şu verilen cümleden, Kanuni denince akla Hürrem Sultan gelir cümlesinden, Kanuni ile Hürrem aynı yüzyılda yaşamıştır yargısı çıkar mı, çıkmaz mı diye bir sorayım. Düşünün bir daha. Kanuni Sultan Süleyman denilince akla Hürrem Sultan gelir. Kanuni ile Hürrem aynı yüzyılda yaşamıştır. Yargısı kesin çıkar mı, çıkmaz mı? Bak şu an görüyorum binlerce kişi çıkar diyor ve binlerce kişi de çıkmaz diyor. Emin olun sınıflarda da durum aynı. Tek tek soruyorum. Üşenmiyorum. kırk kişilik sınıf ya, tek tek soruyorum. Çıkar, çıkmaz hocam. Çıkar, çıkmaz, çıkar, çıkmaz. Hep böyle gidiyorum sınıflarda. Sizce çıkar mı, çıkmaz mı? Cevap vereyim mi? Merak ediyor musun? Durun, reklamlardan sonra demiyoruz tabii. Sıkmıyoruz sizi. Evet, şimdi arkadaşlar şu yargıda Bakın. Bizim Türk insanı değerli arkadaşlar aklıyla mı kalbiyle mi yaşayan millet? Tabii ki kalbiyle yaşayan bir milletiz. Okuduğumuz her okuduğumuz her kitaba, izlediğimiz her filme, spor müsabakaları hep kendi duygularımızı, yorumumuzu ekliyoruz. Arkadaş bu cümleyi okuyor. Bak. Bu cümleyi okuyor. Kanuni denilince akla Hürrem Sultan gelir cümlesini okuyor, değil mi? Cümle burada. Cümle geçiyor abi. Cümle gidiyor. Bak nereye gidiyor? Kafa nereye gidiyor biliyor musunuz? Bakın şimdi. Şöyle ben size bir açayım. Arkadaş bak o cümleden çıktı. Ne bu? Evet. Muhteşem Yüzyıl dizisine gidiyor. Cümleyi bırakıyor abi orada. Cümleyi bırakıyor. Muhteşem Yüzyıl dizisine gidiyor. Kanuni ile Hürrem'in o aşk dolu sahneleri geliyor. Abi soru nerede? Arkadaş hayallerde. Sonra diyor ki zaten karısı eşi diyor. Sonra diyor ki hocam zaten Kanuni Hürrem karı koca değil mi? Eş değil mi işte diyor. Zaten aynı yüzyılda yaşamıştır. Kesin çıkar diyor. Arkadaşlar bu cümleden şu aşağıdaki cümle kesinlikle ve kesinlikle çıkmaz. Çıkmaz. Neden? Sen duygularını katıyorsun, hayallerini katıyorsun, şey katıyorsun. Hatta sınıfın birinde öğrencim ne dedi biliyor musun? Hocam ikisi de on altıncı on yedinci yüzyıl değil mi dedi. İkisi de on altıncı yüzyıl değil mi dedi. Sakın ha öyle bir şey yazıyor mu cümlede? Yazmıyor hocam. Nefsine hakim ol. Bir cümleyi okuduğun zaman kendi duygularını katma, kendi düşüncelerini, yaşanmışlıklarını katma cümleye. Bilim insanı gibi ol, bilim adamı, bilim kadını gibi ol. Cümlede ne görüyorsan aynısını şıklarda arayacaksınız. Bakın bu cümlede Kanuni ile Hürrem aynı yüzyılda yaşamıştırla ilgili bir yargı var mı? Aynı yüzyılda yaşamıştır ilgili bir yargı var mı? Akla gelir diyor. Aynı yüzyılda yaşamıştır diyor mu? Demiyor. O yüzden arkadaşlar çıkmaz. İşte bu tarz soru, bakın az önce demiştim ya, bu tarz sorular K P S S direkt soru, böyle bir soru gelmese bile bu tarz sorular çözdükçe arkadaşlar nefsine hakim olmayı, e, duygularını katmamayı öğreniyorsun. Duygunu terbiye ediyorsun böyle. Yani soru çözme açısından nefsini, nefsini köreltiyorsun demek istiyorum. Yani okuduğumuz her cümleye arkadaşlar yorumumuzu katmıyoruz. Cümlede ne görüyorsak aynısını arayacağız, tamam mı? Bu tarz sorular bizim soru bankamızda var ve bu tarz sorular buldukça çözünüz. A, şey, ALES'te dört soru geliyor. üç soru, dört soru. D G S'de üç soru, dört soru geliyor arkadaşlar. Lütfen çıkmış D G S ALES soruları da çözünüz. Bu tarz sorulara özellikle odaklanınız.
Evet, durum böyle. Yani şöyleydi. Kanuni Hürrem'i geçtik. Şimdi arkadaşlar işte, e, şöyle bir deneyimim var. Tabii ki işimiz gereği bu zamana kadar çıkmış e, bütün D G S, ALES, K P S paragraf anlam sorularını çözdüm. Eğer şöyle bir temizleyeyim tahtayı, çok pardon. Ö S Y M şöyle bir cümle verip bu cümleden kesin çıkarabilecek yargıyı soruyorsa bize, şöyle tavsiyelerim var. Eğer cümlede zaman kavramları varsa, zaman varsa mesela bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze doğru, işte milattan önce bilmem ne, işte gelecek yıl, önümüzdeki aydan itibaren parçada zamanla ilgili bölümlere özellikle odaklanınız. Zamanlarla ilgili çok şıkla üretebiliyor Ö S Y M. Mesela burada bin dokuz yüz yirmi üçten sonrasını anlatıyor cümlede ama şıkta bin dokuz yüz yirmi üçten önce diyor. Tamam, böyle sözcük oyunları yapabiliyor mu? Zaman ifadelerine lütfen dikkat. Tamam, bu tarz sorular çözerken. İkincisi arkadaşlar, eğer Ö S Y M'nin verdiği şu metinde, şu metinde, şu cümlede şu sözcükler varsa özellikle dikkat ediniz. Şu ayrı yazılan D'ler, en, en az, en çok, ilk, evet, hala, artık, tamam? Ya da şu den eki, sanatçılardandır. Demek ki birden fazla sanatçı var. O en ünlü sanatçılardandır, dandır. Sanatçıdır demiyor, sanatçıdır demiyor. Sanatçılardandır diyor. Birden fazla olduğu anlaşılıyor. Evet, artık neredeyse, neredeyse kesin değil bak, neredeyse. Hocam bu tarz sözcükler varsa bunların anlamlarına özellikle dikkat edin. Hocam özellikle şu ayrı yazılan D var ya, şu ayrı yazılan eğer cümlede geçiyorsa böyle bastıra bastıra okuyun. Şu okusan adam yerine koymayacağın şu D var ya, ayrı yazılan D. Ayrı yazılan D'nin cümleye kattığı anlamlarla ilgili onlarca soru sormuş Ö S Y M. Hocam onlarca soru sormuş. Bak, bugün sinemaya gittim, bugün de sinemaya gittim. Bugün sinemaya gittim, bugün de sinemaya gittim. Nasıl gibi bir anlam farkı var? Bugün sinemaya gittim, bugün de sinemaya gittim. Yani bugün de sinemaya gittim diyorsan daha önce en az bir ki dün gittim değil. Bak dün, dün gittim diyen arkadaşlarımız var. Dün gittiğini bilmiyorum ki. Bugün de sinemaya gittim demek dün gittiğim anlamına gelmez. En az bir kere daha gitmişliği var mı? En az bir kere daha gitmişliği var. Bugün de gitmiş. Evet, işte benim alacağım diyor. Devlet memuru diyor. Okuduğunu anlayabiliyor mu? Anlam ayrı detaylarını yakalayabiliyor mu? Arkadaş şu ayrı yazılan D'ler varsa lütfen onları böyle bastıra bastıra okuyunuz. Tamam, çok önemli.
En az, en çok gibi kavramlar matematikte de giriyor değil mi? En az kaç farklı değer alır diyor ya. Eve gelirken en az beş ekmek al. En az beş ekmek ne demek? dört alabilir misin? Alamazsın. En az beş ne demek? beş olur mu? Olur. En az beş ne demek? beş olur. altı olur. yedi olur. sekiz olur. dokuz, bin beş yüz doksan Ferhat Paşa olur. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça olur. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça olur değil mi? De olur da olur. bin yedi yüz Pasarofça kaçtı ya? Unuttum. Evet. bin yedi yüz otuz pa-, şey miydi? Kabakçı Mustafa patronu Halil miydi? Neyse tarihe girmeyelim. Evet, şu ilk önemli ilk sözcüğü yazdığı ilk kitabına borçlu. Evet, yazdığı ilk kitabı demek ki yazarın birden fazla kitabı var. Kesin. Yazdığı ilk kitabına borçlu, birden fazla e, kitabı var. Hala artık gibi sözcüklerde arkadaşlar dikkat edin ama önemlisi şu D'leri paragraf sorularında, cümlede anlam sorularında şu ayrı yazılan D'lere özellikle ve özellikle dikkat. Evet, geçelim artık Süleyman'ı. Hadi soru çözmeye başlayalım değerli öğrencim. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Ben bekliyorum sizi. Ben şöyle bir YouTube'da ben bazen izliyorum. Ben soru çözmeden hoca çözüyor ya. Tabii durdurabiliyorsunuz şu an ama böyle canlı canlı gitmek daha iyi değil mi? Hadi bekliyorum sizi. Bir otuz saniye, bir dakika vereceğim. Bu sorunun cevabı ne sizce? Evet. Evet, okuyalım yapalım. Türkiye'deki festivallerin tanıdık siması. Festivallerin tanıdık siması İskandinav yönetmen Bert Hammer'a ait. Evet, X filmi. Ünlü yönetmen Bernard Hammer'a ait film, X filmi. Toronto Film Festivali'nde, Film Fe-, Toronto Film Festivali'nde Uluslararası Eleştirmenler Ödülüne layık görüldü. bin dokuz yüz doksan beş yılında, bak bu tarihler, zamanlar çok önemli dedim ya bu tarz sorularda. bin dokuz yüz doksan beş yılında Moskova Film Festivali'nde de Moskova Film Festivali'nde de en iyi film ödülünü kazanmıştır. Arkadaşlar bu s-, size hadi yarı yarıya joker hakkınızı kullanmak ister misiniz? Bu soruda sınıflarda iki farklı cevap geliyor. Bunları eliyoruz zaten. A mı B mi? A mı B mi doğru cevap sizce?
Bunu en sona bırakalım. Mesela E'yi neden eledik? Başarısını Toronto'daki film eleştirmenlerine borçludur. Öyle bir yargı yok. Onlara borçludur, buna borçludur, şuna borçludur diye bir yargı yok. Bernd Hammer X film sayesinde, bu film sayesinde mi dünya çapında bir yönetmen oluyor? Hayır. X filmi ödül kazanmış diyor. Bu film sayesinde dünya çapında bir e, yönetmen olmuştur demiyor. X filmi Moskova'dan önce Türkiye'deki film festivalinde gösterime girmişti. Ne zaman, nerede gösterime girdiğiyle ilgili bir yargı yok. Ama iki şık çok yakın. Bu soruya, bu soruya B diyen arkadaşlarımızın tezini çürütelim. Bu sorularda Ö S Y M sözcük oyunları yapıyor bakın arkadaşlar. Şu ibare var mı? Bernd Hammer'ın bin dokuz yüz doksan beş yılında çektiği X filmi. doksan beş yılında mı filmi çekiyor? Ya doksan beş yılında ödüller alıyor bu adam. X filmi doksan beş yılında ödüller oluyor. Filmi doksan beş yılında çekti demiyor. Evet işte böyle sınavlardan çıktıktan sonra şey Instagram'da şeylerde caps'ler olur ya, Acun Ilıcalı'nın iki tane fotoğrafını koyarlar. İşte K P S S'deki Türkçe şıkları. Hocam iki şık arasında kaldım, bütün şıklar aynıydı. Beş şık arasında kaldım diye neden şıklar aynı gibi neden geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında aynı değil. İşte şu bak cümle içindeki detayları kaçırıyorsunuz. Ö S Y M sözcük oyunları yapıyor. Aynıymış gibi geliyor size. O yüzden lütfen dikkat. Cin gibi olacağız. Evet, Bernd Hammer'ın X adlı filmi bin dokuz yüz doksan beş yılında birden fazla ödül kazanmış mıdır? Kesin mi? Kesin. Nereden anlıyorum? Toronto Film Festivali'de Uluslararası Eleştirmenler Ödülüne layık görüldü doksan beş yılında. doksan beş yılında bu ödülü almış. Bir. Moskova Film Festivali'nde de Moskova Film Festivali'nde de en iyi film ödülünü almıştır. Demek ki bin dokuz yüz doksan beş yılında birden fazla ödül almıştır. Kesinlikle doğru A seçeneği. Evet, iki bin yirmi dört ön lisans sorusu değerli öğrencim. Hadi şöyle hızlıca bakınız. Evet, bin altı yüz onda Galile tarafından keşfedilen Ve Galile uyduları olarak adlandırılan dört Jüpiter uydusu, dört Jüpiter uydusu, buraya kadar ne anladık? Galile tarafından bulunmuş, bin altı yüz onda Galile tarafından bulunmuş ve o ad kendi ismini vermiş. Galile uyduları olarak da adlandırılan dört Jüpiter uydusu varmış. Avrupa Uzay Ajansı'nın Amerika Uzay Ajansı ile ortaklaşa ger- gerçekleştirmeyi planladığı, Avrupa Amerika ortak gerçekleştirmeyi planladığı ve iki bin yirmi dokuzda Jüpiter'e ulaşacak JUICE projesi kapsamında aynı yıl derinlemesine incelenecek. Cümleyi anladık mı? Avrupa ile Amerika ortaklaşa gerçekleştiriyormuş. iki bin yirmi dokuzda Jüpiter'e ulaşarak, ulaşacak JUICE projesi kapsamında aynı yıl derinlemesine incelenecek. Ne incelenecek? Şu dört Jüpiter uydusu incelenecekmiş. Hangi yılda? iki bin yirmi dokuzda Jüpiter'e ulaşacak JUICE kapsamında aynı yıl derinlemesine incelenecek. Şu JUICE projesi Avrupa ve Amerika'ya ait uzay ajanslarının ilk ortak projesidir. Tamam, Avrupa Amerika ortaklaşa çalışma var ama ilk ortak çalışmasıdırla ilgili bir yargı yok güzel öğrencim, değil mi? Avrupa Uzay Ajansı uydu incelemelerinde Amerika ile uzun süredir işbirliği yapmaktadır. Nerede yazıyor? Tam işbirliği var şu an ama uzun süredir yargısı var mı? Yok. Galile uyduları keşfedilmesini takiben bilimsel araştırmalara konu edilmiştir. Keşfedilmesini takiben. Bekletelim. JUICE projesi Galile uydularını iki bin yirmi dokuzda yılında inceleyecek bir uzay projesidir. Evet, JUICE projesi kapsamında evet iki bin yirmi dokuzda Jüpiter'e ulaşacak ve bunu inceleyeceklerdir dedi. JUICE Galile uydularını iki bin yirmi dokuzda inceleyecek mi? İnceleyecek arkadaşlar. Ne demişti? dört Jüpiter uydusu var. iki bin yirmi dokuzda Amerika Avrupa ortaklaşa JUICE projesi kapsamında bu uyduları inceleyecek diyor. Bakın aynı ifade D'de de var. JUICE projesi Galile uydularını iki bin yirmi dokuz yılında inceleyecek bir uzay projesidir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Galile uyduları Galile'nin gökbilimci olarak tanımasını sağlayan ilk keşfi. Galile'nin ilk keşfidir, son keşfidir diye bir yargı yok. Sadece Galile tarafından keşfedilen demiş. Bu şıkkı elemiştik. Evet. Bir de burada C şıkkında Galile uyduları keşfedilmesi takip bilimsel araştırmalara konu edilmiş. Bilimsel araştırmalara konu edilmişle ilgili bir yargı yoktur arkadaşlar. Ama net cümle tartışması sana göre bana göre olmayan şık D seçeneğidir. Evet, iki bin yirmi beş taze sıcak sorulardan bir tanesi iki bin yirmi beş ALES sorusu. ALES'te üç dört tane böyle soru geliyor. Buradan İzmir'e de İzmirli öğrencilere selamlar. bin yedi yüz, evet, İzmir Basmane Garı'nı sormuş Ö S Y M ALES sınavında. Okuyalım bakalım. bin yedi yüz doksan beş tarihli bir belgeye göre Şimdiki İzmir Basmane Garı'nın bulunduğu binanın, evet, Basmane Garı, şöyle bir Basmane Garı çizelim. Şöyle kare. Şurası Basmane Garı. bin yedi yüz doksan beş yılında bir belge göre şimdiki İzmir Basmane Garı'nın bulunduğu binanın basma üreten bir fabrika olarak bin yedi yüz doksan beşten önce açıldı. bin yedi yüz doksan beşten önce basma üreten bir fabrikaymış. Ve bin sekiz yüz altmışlarda gar binası yapımı için yürütülen kamulaştırma faaliyetlerine kadar üretime devam etti. bin yedi yüz doksan beşten bin sekiz yüz altmışa kadar ne yapıyormuş? Üretime devam ediyormuş. Gar binası yapımı için üretilen kamulaştırma faaliyetlerine kadar üretime, yani basma üretimine devam ediyormuş. Bu cümleden aşağıda hangisi kesin olarak çıkarılabilir? İzmir Basmane Garı ile ilgili ilk bilgilere, Basmane Garı ile ilgili ilk bilgilere bin yedi yüz doksan beş tarihli belgede rastlanmış. Tamam, belge var ama ilk bilgilerin bin yedi yüz doksan beş olduğu ile ilgili bir yargı var mı? Yok. Nasıl sözcük oyunu yapıyorlar görüyor musunuz? İzmir Basmane Garı'nı bin sekiz yüz altmışlardan önce bir fabrika olarak hizmet verdiği belirlenmiştir. Evet. Bakın ne diyordu? bin sekiz yüz altmışlardan önce faaliyet yürütüyor mu? Basma üretim faaliyeti var. Bir fabrika olarak hizmet verdi. Kesin arkadaşlar. Cevap B. Diğer şıklara da bakalım mı? İzmir Basmane Garı çevresindeki kamulaştırma çalışmaları bin yedi yüz doksan dört beş bin sekiz yüz altmış arasında yapılmıştır. bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz altmış arasında yapılmış. Bin, ha bin yedi yüz doksan beş şu tarihler arası değil. Bak bak nasıl, nereden vuruyorlar. Size az önce dedim ya, zamanlara çok dikkat edin. Yıllara o arkadaş O Ö S Y M şıklarda hep buradan üretiyor. bin yedi yüz doksan beş bin sekiz yüz altmış arası kamulaştırma demiyor. Ee, ne diyor? bin yedi yüz doksan beşten önce fabrika açılmış diyor. Evet, bin sekiz yüz altmışlarda gar binası için diyor. Şu aralıkta kamulaştırma çalışmaları vardır anlamı çıkmaz arkadaşlar. bin yedi yüz doksan beş tarihli belgede gar inşası için en uygun konumun falan, evet bunu da geçiyoruz. Bu zaten uzakmış. İzmir Basmane Garı belirli bir süre hem fabrika hem de gar olarak, hem fabrika hem gar olarak faaliyetlerini sürdürmüş. Öyle bir ibare de yok. Yani bu şu tarihe kadar hem fabrika hem gardır, hem trenler geri gidiyor, hem üretim yapılıyor diye bir yargı yok. Ama kesin net olan İzmir Basmane Garı bin sekiz yüz altmışlardan önce bir fabrika olarak hizmete verdi. bin sekiz yüz altmıştan önce bakın faaliyetlerini üretime devam ettiği belirlenmiştir diyor. Kesin çıkarılabilecek yargı B seçeneği.
Bir de D G S sorusuna bakalım değerli öğrencim. Yine sıcak soru, taze soru. Milattan önce iki bin beş yüzlerde çarpım tablosunu oluşturan Sümerler, D G S ALES soruları güzel oluyor, bilgi de veren metinler. Milattan önce iki bin beş yüzlerde çarpım tablosunu oluşturan Sümerler, uzunluk ile genişliği çarparak, uzunluk ve genişliği çarparak, şu ikisini çarparak tarla alanlarını, uzunluk, genişlik, yüksekliği çarparak da tuğla yığınlarının hacmini hesaplamış. Özetleyelim, Sümerler çarpım tablosunu bulmuş. Sonra onları bularak uzunluk, genişlikle tarla alanlarını bul-, hesaplamışlar. Uzunluk, genişlik, yükseklik çarparak tuğla yığınları, tuğlalar var, yığınları hesaplamışlardır. Hangisi kesinlikle çıkar? A şıkkı çarpım tablosunun kullanımının milattan önce iki bin beş yüzlü yılların öncesine uzandığı belirlenmiştir. Bak değerli arkadaşlar, zamanlara dikkat, zamanlara dikkat. Zaman, bin beş yüz yılların öncesine diyor. Ama burada milattan önce iki bin beş yüzlerde diyor arkadaşlar. iki bin beş yüz yılların öncesi demiyor. Bunu eliyorum. Çarpım tablosunun keşfinde farklı uygarlıkların matematiksel çalışmaları, öyle bir şey diyor mu? Farklı uygarlıklar, Hititler, Uygurlar falan diyor mu? Demiyor. Geç. Ekonomide çarpım tablosunun kullanımı Sümerlerin gelişmesi, Sümerlerin ekonomisinden bahsediyor mu? Geç. Sümerler ulaştıkları matematiksel bilgiyi günlük yaşamlarında kullanmıştır. Kesinlikle doğru. Değil mi? Evet, çarpım tablosunu onlar buluyor ya, ulaştıkları matematiksel bilgi, yani çarpım tablosunu bulmuş, günlük yaşamlarında kullanmış. Adamlar tarla alanlarını, tuğla yığınlarını hesaplamasında buldukları çarpım tablosuna ve formüllerde yapıyorlar arkadaşlar. Yani günlük yaşamlarını onu pratiğe dökmüşlerdir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Evet değerli arkadaşlar, Süleyman dizi hala arkada donmuş kalmış. Bu dersimizde ne yaptık? Cümleden kesin çıkarabilecek yargı sorularını çözdük. Bu dersten hangi bu dersten hangi dersi aldınız? Bu dersten hangi dersini aldınız? Okuduğunuz cümleye, okuduğunuz paragrafa kalbinizi kesip içine kanınızı damlatmıyorsunuz. Kendi duygularınızı, düşüncelerinizi, yaşanmışlıklar, tecrübelerinizi katmıyorsunuz. Bilim insanı gibi ruhsuz olacaksınız. Laboratuvar ortamı gibi okuduğunuz cümleyi birebir ruh katmadan, anlam kapsamını genişletmeden e, okuyacaksınız arkadaşlar. Ve şıklarda da sana göre bana göre değişmeyen, tartışmasız, herkes tarafından doğruluğu kabul olan kesin yargılara ulaşacaksınız. E, D'lere dikkat ediyoruz. Zaman kavramlarına dikkat. Bakın zamanlar ne kadar çıkıyor görüyor musunuz? Ayrı yazılan D'leri de unutmayınız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.